Pardon. <laughs> Yine kaydı.
Tamam.
3, 2, 1.
Dur bir dakika pardon. Dur. Aynı şekilde oturmamız gerekiyor.
Makyajla alakalı gözüm kayıyor. <laughs> Çok kayıyor.
Annesi bayılıvermiş öyle görünce. Salak anneye yapılır mı abi dayak yemiş falan. Ne oldu diye kadın gitmiş.
Ay, çok güzelsiniz ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Eğlenmek zorundasınız efendim. Kaynatmadan film çekemiyorsunuz.
Adını da verebilirsin.
Ne konuşuyoruz şimdi?
1, 2, 3 demek.
1, 2, 3. Ben Özge Kaya, 2001 yılından beri dizi sinema sektöründeyim. Profesyonel anlamda makyaj sanatçılığı yapıyorum. Karakter makyajı anlamında kalıp alma, karakter değiştirme, tipolojik olarak plastik makyajla alakalı daha çok gelişim sağladım bu dönemde. Kariyerime çok erken yaşta başladım. Ben 16 yaşında ilk Asmalı Konak'la başladım. Çok heyecan vardı. Makyaj eğitimi aldıktan sonra asistanlık sürecime Asmalı Konak'ta başladım. Tabii çok severek içinde kaldığım bir sektörde yıllarca. Eskiden çok daha zor bir süreçti. Tabii sevdiğim için o zamanlar her şey çok daha kolay ve rahat geliyordu bana. Makyaja olan tutkum çok ufak yaşlardan başladı bende. Makyajla alakalı insanların görsel olarak farklılığını seviyorum. Bakımlı ve güzel olmasını seviyorum. Bunu daha çok şu an sinema sektöründe kullanıyoruz. Karakterleri tamamlama açısından bütün meslekler zaten tamamlayıcı karakteri ön plana çıkartıyor. Yani içsel anlamda bence zaten her kadın makyaj anlamında <laughs> tutkuludur. Sen bunu mesleğe çevirdin. Bir aile hikayesi, kalp atışı, baraj. Barajda da makyajla alakalı bir karakter yaratmıştık plastik makyaj anlamında. Bir aile hikayesinde Songül Öden'in yaşlılık süreci vardı. Bunun kalıp aşamaları oldu bizim için. Cem Karaca'da yine biyografi ve tipleme üzerinden. Neşet Ertaş diye bir sinema filmi çektik ama vizyona giremedi bazı talihsizliklerden dolayı. Yani sektörde 2001'den beri ilk işim Asmalı Konak olmak üzere <laughs> birçok iş yaptığım için şu an. <laughs> Senaryo geldiğinde seçenek varsa eğer önümüzde tabii ki daha çok beni mutlu edecek, daha zorlayacak işleri tercih ediyorum açıkçası. Çünkü düz bir dizi vesaire çalışmaktansa daha makyaj anlamında bakıyorum. Benim işime bir şey katabilir mi? İşte ne şekilde makyajı ön plana koyabilirim burada? Üç seçenek varsa buna bakıyorum. Ama tek seçenek varsa biz sadece karakter kim, nedir, biz bunda neleri yansıtabiliriz? Yani karakterin önüne çıkmadan dediğim gibi kostüm, makyaj, işte sanat olarak yani hiçbir şekilde o karakterin önüne çıkmamak önemli olan ki o oyunu alabilmek zaten olay.
Yani sadece çalışmak için çalıştığımız projeler de var. Tabii ki değerlendirme durumunda da seçtiğimiz projeler de oluyor. Benim tercihim daha çok aslında plastik makyaja kaydı bu süreç içerisinde. Daha çünkü kendime heyecanlı ve daha görsel anlamda tamamlayıp bunun hazzını duymak istediğim için bu şekilde gelişti. Makyaj, ben biraz doğal güzellik aslında seviyorum kendi uygulamalarımda da. Kişinin görsellik algısını çok değiştirmeden ama tabii ki bakımlı olması noktasında gündüz çok fazla makyaj yapılmasına karşıyım. Yani çok erken yaşta olduklarından daha büyük gösteren işte genç kızlarımız var. Daha makyaj anlamında da kendilerine yakın tonlar ve işte çok abartıya kaçmadan doğal güzellikten yanayım. Sektörde de aynı şekilde. Yani bir karakterin önüne geçmemeli bir makyaj. Bence günlük hayatta da kişinin önüne geçmemeli. Kendimi de bu şekilde tercih ediyorum. Korku makyajlarında estetiğe bakmıyoruz ama real organ yapıyorsak organlar üzerinden birebir modellemeyle gidebiliyoruz. Yani benzetme sürekli işte bağırsak yapacaksak kalp yapamıyoruz. <laughs> O yüzden <laughs> yani bir organ varsa ve biz bunun vücudun açılmış halini göreceksek realite üzerinden ilerliyoruz. Görsele ya da işte estetiğe takılmıyoruz burada. <laughs> Devamlılık şöyle aslında sektörde biraz artık pratiklikle alakalı. Çünkü biz her şeye görsel olarak kayıt altına alıyoruz. Yani atıyorum burada şu an kafanıza bir taş geldi. Nedir? O ilk geldiği darbede ne kadar bir kan akımı olabilir? Ya da yarım saat sonrası o kanın durumu ne olabilir? Yani hep realite üzerinden ya da suda boğulmuş 15 gün kalmış insanın vücudu ne olur? Yani adli tıp kitaplarıyla artık böyle gelişim sağladığımız için bunlara yakın görseller oluşturuyoruz ve tabii ki gün içerisindeki devamlılığı vesaire yani işte 30 kayıt da alınabiliyor, 20 kayıt da alınabiliyor. Yani aynı sahnenin tekrarı olduğunda da aynı görseli yakalamak zorundasınız ya da o sahne içerisinde kan akışı başladı diyelim. O akışı 10 kere sahne çekilirken aynı şekilde devamını getirmek zorundasınız. Bu ama biraz böyle zaten görsel hafızamız gelişiyor bu anlamda ve buna bağlı çalışıyoruz. Makyajda da aynı, normal makyajda. Bir göze makyaj yaparken diğer göz için kayıt alıyoruz. Aynı şekilde aynı tonları, 10 tane ton kullandıysak aynı tonları diğer göze de aktarıyoruz. Onu hata olarak görmüyoruz işte, yani onu o şekilde kabul ediyoruz. O dönemin imkanlarıyla kendilerinin yani zaten makyaj sanatçıları vesaire o dönemde daha çok kendileri yapıyorlardı oyuncularımız vesaire.
Dönemin şartlarına göre her şey bence çok daha güzel. Hala trend olarak kullanılıyor birçoğu.
Evet.
Günümüzün makyajlarında da kullanıyoruz yani. Yurt dışındaki imkanlar burada olmamasına rağmen bence çok yaratıcıyız yani bu anlamda. Bir şekilde gördüğümüzü bile benzeterek yapabiliyoruz. Yani ya da yurt dışındaki malzemeyi bulup burada getirip deneyerek bir şekilde o yola girdik. Türkiye'de de artık daha profesyonel ve işte tedarikçileri daha rahat ürün bulabiliyoruz en azından. Bu da bizim öne geçmemizi sağlıyor. Yapay zeka ile alakalı şu an kullanan tabii insanlar var ama biz şu an makyaj anlamında tabii bunu kullanmıyoruz. Tabii ilerleyen zamanlarda çok daha fazla kullanılacak. Bence rahatlatacak da biraz sektörü.
Merhabalar, ben Sema Bekerdağ, Ankara, 1978 doğumluyum. 25 yıldır sinema sektöründe. Önce makyaj sanatçısı olarak, sonra işte saç makyaj kostüm, sonra sanat yönetmenliği ve yapımcılık harmanlayarak, hiçbirini birbirinden ayırt etmeyerek <laughs> içime sinen proje dahilinde aşkla sinema sektöründeyim. Şimdi çok tesadüflerle başladım. Hiç böyle bir sektörün varlığının farkında değildim daha doğrusu. Ama eğitimlerim vardı. İşte hayat bazen sizi bilmediğiniz yerlere hazırlıyor aslında. İşte kendime makyaj yapmayı severdim falan. Yani sadece o odaklı eğitimlerim vardı. Sonra bir gün set ziyaretine gittim ve orada işte biri yanıma yanaştı. İşte aa dedi, makyaj yapmak ister misin? Çok ürktüm tabii ben oradan. Yüzlerce kişi birbirine bakıyor, koşuyor bir yerlere. Ne yapıyor bu adamlar falan gibi. Çok ısrar etti. Oradaki o enerji, o karışıklık beni çekti herhalde. Ona dedim ki yani güvenemedim çünkü kendime. 2 gün deneyeyim dedim. Siz de beni deneyin. 2 gün sonra konuşalım dedim falan. 2 gün sonra işte bu sektöre birden girdim. Sonrasında tabii dağarcığınız gelişiyor. Vizyonunuz, perspektifiniz, işte aldığınız haz. Yani Makyajla insanları her hale çevirmek, olduklarından başka ruh hallerine sokmak, sinematografiyi, dramatolojiyi destekliyor olmak, yani orada gizli parmaklarınızın her sahnede olduğunu biliyor olmak bence çok büyüleyici bir şey. Çok fazla sayısını unuttuğum kadar projede çalıştım. Ama işte çok bilinen projeler var. Aile sinema filmi var. Mucize, Mahsun Kırmızıgül Mucize filmi. TRT1 Filinta, 2 sezonluk bir seriydi o. O çok özel ve güzel bir iştir. İşte Türkiye'de ve bazı şeylerin dönüm noktasıdır. İşte çığır açmıştır. Hollywood buradaydı, hep beraber çalıştık. Kudret Sabancı'nın seti benim için çok özel bir projedir o da. Sinema beni tedavi ediyor. Çok tesadüfen girdim. Çok uzun saatler orada olmak, başka birinin hayal ettiği, kafasının içinden geçen bir dünyayı diğer herkesin gözünün önüne sermek çok psikodelik bir iş yani. Ölümsüz bir iş. Aslında çok farklı yani. Benim beynimin içindeki şeyi gerçekleştirmek çok özel bir şey bence. Çok kolektif. Yani her çeşit insanla orada o zincirin içinde mekanik olarak çalışıyor olmak hem antisosyal hem kendi içinde çok ciddi sosyalliği olan farklı bir sektör. Dolayısıyla işte kendinizi keşfettikçe kostüm, saç, makyaj da yapabilirim. İşte ışık bilgisi zaten çok önemli. Yani bu sektöre girecek herkesin bir kere ışık gözünün olması gerekiyor. Dolayısıyla işte ışığa girdiğiniz zaman renkler zaten makyajla çok yakın ve sanat, dramatoloji, psikoloji, sosyoloji <laughs> derken aslında kendinizi de orada keşfediyorsunuz. Tiyatro ve sinema, yani sinema oyunculuğu, işte minimal hareketler ister ses tonundaki yani kameraya içine oynadığınız için oradaki çok küçük hareketiniz çok büyük olur. Yine makyajda da aynı şekilde. Hele işte 35 milimetre varken masada toplarız, tamam kamera yer gibi tabirlerimiz vardı bizim. Ama bu işte HD'ler falan çıktıktan sonra artık hiçbir hatayı kabul etmiyor. Çok detaylı görüyor. Aynı bunun gibi işte tiyatroda da bir o kadar büyük olmanız gerekiyor. İşte hani ses tonunuzdan, kostümünüzün abartısından, gözünüze çekeceğiniz kalemden vesaire. Dolayısıyla ikisi tamamen birbirinin zıttı. Birinde ne kadar büyük, birinde ne kadar minimal çalışıyorsanız, oynuyorsanız o kadar güzel oluyorlar.
Yani tabii kozmetik sanayiyle de birlikte biraz böyle bu şey ürün satmakla da ilgili. Yani insanların işte cep telefonlarıyla birlikte, o filtrelerle birlikte güzellik algısının değişmesiyle birlikte yani ucu bucağı yok bir durum var orada. İşte yani işte poison makyajlar yok, işte Venedik bilmem ne falan filan, yani ucu bucağı yok, şu an saymakla bitmez. Yani sinema işte biraz aslında şey, çok da o trendleri çok takip etmeniz gereken bir sektör değil aslında. Yani biraz orası tutuyor olabilir. Kozmetik dünya biraz başka bir dünya. İşte bizde ışıltılar parlak, o pırıltılar, simler falan hiçbir şey yoktur. Çünkü ışık kamera sevmez bunları. Çünkü ürünlerini ona göre alırsın. Aslında kameranın ışığında ve color'da oynandığında hangi malzeme seni patlatmıyorsa, güvende hissediyorsa aynı malzemeyle çalışırsın. Malzemeyi tanımak çok önemli. İşte renk skalasını bilmek çok önemli. İşte sahnenin ışığı birazcık sepyaysa biraz bej tonlarında makyaj yapmak gerekiyor. İşte biraz color'da mavi tonlarındaysa bir tık daha pembe tonlarında yapmak gerekiyor pigmentlerle. Yoksa işte normal standart giderseniz dolayısıyla şey zombi gibi bir şey çıkabilir. Yani şeyi çok hesaplamak lazım. Evet, burada gördüğüm bir şey var. Bir de kameranın gördüğü bir şey var. Bir de masada dönüşeceği hal var. Bir de televizyonda yayınlandığında kanalın kendi rengi var. Hepsini hesaplamanız gereken bir şey. Zamanla zaten biraz şey bisiklete binmek gibi bir şey oluyor. Ama işte tabii bilmek gerekiyor. Renk skalası, ışık, yine aynı yerdeyiz yani. Georgie var. Ben tanışma ve biraz zaman geçirme fırsatı yakaladım. Çok efsane olay bir adam zaten. Yeşilçam'da işte haftada bir sinema filmlerinin çekildiği dönemlerde minik bir çantayla işte günde 3 set gezen falan bir adammış. Tabii o zaman siyah beyaz filmlerle başlamışlar. Yani kan yapmak, salçalar kullanmışlar, ketçaplar <laughs> kullanmışlar falan falan gibi. İşte insan tabii zorluk anında yaratıyor. Biraz setçilik de şey, biz eskiden öyle öğrendik. Yani yok demek yok. Bir şekilde yaratmak lazım gibi. Georgie de öyle bir öncülük etmiş bir efsane. Şöyle söyleyeyim, yani o ön hazırlık tarafı, bir kere her şeyden önce psikolog olman lazım, sosyolog olman lazım, siyaset ve strateji bilmen lazım. Yani diğer o şeylerin dışında. Çünkü şöyle, oyuncu kendi olarak gelir, masaya oturur ve diğer karakter olarak çıkar. O geçişte ona, yani o mesela ilk provalarda da tam onu işte provaları yaparken burayı öyle mi olsa falan, Zaten beraber buluyorsun, oyuncuyla birlikte buluyorsun. O karakter orada oluşmaya, doğmaya başlıyor. Doğuruyorsun onu yani. Ama hani uzun işlerde, projelerde yani hastalık olabiliyor, özel hayatında bir şey oluyor, kötü bir rüya görüyor, işte akşamdan yağlı olabiliyor falan. Hani oradaki her şeyi, çünkü her gün psikolojisi kimsenin aynı değil ya da sette başka bir şey oluyor falan. Orayı çok doğru kullanmak gerekiyor.
Burada hiç dans etmeyiz. Orası bizim için, değil mi? Ay bak burada.
Makyaj hileleri sonsuz. Yani işte kamera zaten filmcilik, o bir sihir kutusu ve orada her şeyi mış gibi göstermek ve gerçekten inandırmaya çalışmak zaten hep kendine verdiğin bir savaş, bir yarış. Teknik ya da yani beceri olarak. Ama bir şey var, insan işin içindeyken hayır demeyi istemiyor, yapabileceğini düşünüyor ama bir gerçekler var. Yapım her zaman sizden şey isteyebilir. Örnek veriyorum işte aynı oyuncuyu 20 yaş gençleştir, 50 yaş yaşlandır. Ben tek kasla fıtı fıtıyla sen sihirbaz olarak föf falan yapmışsın gibi bir beklenti içinde olabiliyorlar. Tiyatral makyajda bunu yapabilirsin ama dediğim gibi HD'de artık böyle bir şey yemiyor. Yani bir oyuncuyu prostetik makyaja girmeden, kozmetik takviyelerle, malzemelerle yani 15 yaş, 20 yaş genç ya da yaşlı gösterebilirsiniz. Onun üzerinde mesela teşebbüs etmemek lazım. Çünkü oraya da seni komedi haline düşürüyor ve tiyatro yani ucuzlaştırıyor işi. Ayla bir başından sonuna gerçekten çok efsane bir setti. Kalabalıklığı, konusu, prodüksiyonu. İklim şartları çok zordu. Biz full dekordur ayda. İşte İstanbul'da Hasdal Kışlası'nın içlerinde özel kurulmuş aylarca çalışmadan sonra. Zaten çok kalabalıktı orası da. İşte iklim şartları çok zordu. O sene işte karlar yağdı, biz orada mahsur kaldık. İşte yani İsmail Hacıoğlu'nun Ali Atay'ın üzerinde en az 8 kat içlik var falan. Sabah geliyoruz, kahvaltı edeceğiz. Uzay üstü gibi kıtır kıtır her yer. Domuzlarla kahvaltı ediyoruz falan. Hava şartlarından dolayı oradaki gölette işte su bastı. Bir gün bir geldik, dekorun yarısı suyun altında yok yani. Ve sonra işte bir hafta depo yaptık. Dalgıçlarla tekrar çıkartıldı dekorlar, bir kere daha kuruldu falan, devam ettik gibi şeyler.
Çok güzel dostluklar kuruyorsunuz. Yani oyuncularla bizim ten temasımız çok fazla. İşte o dengeyi koruduğunuzda samimiyetlikle lakaytlık arasındaki çizgiyi muhafaza ettiğinizde inanılmaz keyifli dostluklar yaşıyorsunuz. Birbirini kolluyorsun, üstünü örtüyorsun, işte uyurken idare ediyorsun şekerlerken vesaire gibi. O yüzden kendi içimde, işte ben askerliğimi hasta kışlasında yaptığım gibi değerlendiriyorum yani.
Ben de bilmiyorum.
Çekiyor muyuz şu anda acaba?
Evet. Oha!
Oha! Kar küresindeyiz. Abi halüsinasyon gibi. Gel gel Duygu gir. Duygu bunu olana gönder. Dönüm şöyle biraz. Dön dön dön. Abi çok iyiyiz.